Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz ve gördüğünüz üzere 44 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün sizlerle birlikte katlamayı, güzel item almayı deniyor olacağız. Sizler de burada benimle birlikte oynayıp katlamayı isterseniz promosyon kodu kısmına gelip NEKEC yazıp uygula derseniz 70 cent bedava bakiye ve %10 ekstra bonus alırsınız. Aynı işlemi buraya da yapabilirsiniz. Geliyorsun, NEKEC diyorsun, uygula diyorsun, %10 bonus alıyorsun. 10 atıyorsan 1, 100 atıyorsan 10, 1000 atıyorsan 100 alıyorsun. Ayrıca atmasan bile 70 centlik bedava bakiyen hesabına anında geçiyor. Gördüğünüz gibi kartından kriptosuna, hediye kartına, skinle tüm ödeme yöntemleri mevcut. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz bedava bakiye için NEKEC kodunu kullanabilirsiniz hocam. Ayrıca başlatmış olduğumuz bir çekilişimiz var bizim. Burada sizler de videonun açıklamasındaki linkten gelip katılabilir, şansınızı deneyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken videonun açıklamasındaki linkten gelip hocam burada yazan NEKEC 3B4F2 koduyla 4 dolar veya üzerinde büyükleme yapmanız. Para yine size kalıyor. Siz oynuyorsunuz, katlayıp çekebiliyorsunuz. %10 bonus alıyorsunuz. Hem ekstra bir de Twitter'da paylaş butonu var burada. Gir çık yapsanız bile sayıyor. Gördüğünüz gibi bir tane eldiven, bir tane de bıçak hediye ediyorum sizlere. Sizler de bunların birine sahip olmak isterseniz dediğim gibi videonun açıklamasındaki linkten gelip burada 75 tane katılımcımız var. Sizler de katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Buradan gerekli şartları yerine getirerek katılabilirsiniz. Şimdi hazırsanız videoya geçelim hocam. Şimdi hocam biz her zaman diyoruz düşük bakiye ile sadece Case Battle'da katlanır. O yüzden biz bir Case Battle oluşturalım. Hocam düşük bakiye ile açılabilecek kasalardan StatTrak kasası var benim hatırladığım bir. Şöyle 15 diyelim, 10 dolar civarında bir şeydi ama aynen StatTrak 11.10 centmiş. Bundan 4 tane açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Kullanıcılarla 1v1 herkes açık dedim hocam. Başlattım. Hocam çok güzel. Kaylat adında bir arkadaşımız geldi. Bakalım alabileceğiz mi bu bedeli, alırsak gayet güzel olur bizim için. Gayet mutlu oluruz. Şu an baya güzel önde başladık. Çok güzel. Hadi bakalım devamından olacak. Yine güzel bir şey çektik sanırım. 24'lüğünü çektik. Gayet güzel. Hadi hocam yine devam etsin. Buradan alalım bir şey. Bu da mı güzel? Çok güzel. Bir tane de 40 dolarlık Desert Strike çektik. Gayet güzel hocam. Çok güzel oldu. Bu da neymiş? Tamam. Yani burayı biz aldık. 44 dolarımız oldu. 122 dolar. Bu itemların ben bir kısmını satıp geleceğim şimdi. Ya şunları falan bütünleriz, büyük olanları. Bakalım bir satayım geleyim ben. Hocam şimdi ben birazını sattım ve geldim. 60 dolarlığını sattım. Gayet güzel oldu. Yani 44 dolarla başlamıştık. 120 dolar yaptık. 3 katı yaptık. Ben onun yarısını sattım. Şimdi bir daha şansımızı deneyelim. En kötü yine düşük de olsa karımızı alar kaçarız. Alar kaçarız ne lan, konuşmayı unuttum. Şimdi gelelim bakalım güzel bir şey var mı? Değer dedik. Bakalım güzel bir şey yok sanırım. Biz kendimiz oluşturacağız yine. Ne oluşturalım? Ya max 30 diyelim. 30'luk kasa koymayız herhalde. Şimdi hocam şöyle bir bakalım. Neler var neler yok. Hangilerinden koyabiliriz? Şuradan bir inceleyelim. Loba'dan koyalım. Bir tane RTX'ten koyalım. Jordan'dan koyalım. Kenny's'ten, Denico'dan, Hellcase'den, bundan bundan. Niyeyse böyle sıradan koyasım geldi hepsinden. 56 dolar tuttu burası da tam. Çok güzel. Burayı kullanıcılarla 1 ve 1 herkes açık yaptım. Yine başlattım hocam. Gelen olunca ben devam ettireceğim. Hocam Destiny Breed adında bir arkadaşımız geldi. Bakalım hangimiz alacağız. Hangimize güzel ödeyecek. Şu an önde başladık sanırım aynen. İkisi de güzel bir skin ama nedense ikisi de çok ucuzmuştu.
Şu an arkadaş bayağı dibimizde yani, her an çekse geçer. Bakalım. Çok güzel hocam. 43 dolarlık bir tane Deagle çektik. 56 dolarlık Battle'ın toplamı olan şeyde 43 dolarlık şey çektik. Çok güzel öndeyiz şu anda. Hadi lan yine böyle çekmeye devam edersek bura çok güzel öder. 1 dolarlar yetmez hocam, bize az daha ver ya. Az daha versen iyi olur sanki. Bu da mı ucuz? Bu da 5 dolar. Olur, yeriz hocam. Bu kim la? Ananı avradın, herif fena çekiyor ha. Hocam hadi sonuncuda bir şey ver bari ya. Bu pahalı mı? Yok, bu da değil ama burası güzel ödedi yine. 56 dolarımız 107 dolar oldu. Ya bence gayet yeterli hocam. Daha da zorlamak istemiyorum ben aslında ama zaten ilk başta 44 dolarla başladık. 120 dolar yaptık. Yani bakiyemiz 120 dolar olmuştu. Sonra 60'a düştü. 60 ile bir daha açtık. O da 107 oldu. Yani şu an 170 dolara yakın bir net karımız var. Bu net karı da ben bütün ip bir bıçak ya da bir eldiven ya da az daha katlayıp bir şey olarak çekerim hocam. Daha da zorlamak istemiyorum. Yani ama bir kas savaşı daha oluşturabiliriz yani, neden oluşturmayalım. Şöyle bakalım bir. 102 dolar. Bu arkadaşın yine girmeyelim biz en iyisi. Şuradan bir kendimizce savaş oluştur diyelim. Buradan gelelim, ne oluşturalım? Bakıyoruz. Şöyle 6 tane koyacağım. 1v1 herkes açık. Hatta 3v1 herkes açık başlatacağım hocam. Bakalım gelirse gelir, gelmezse yapacak bir şey yok. Şöyle 3v1 başlattık. Buradan alırsak çok güzel alırız. Eğer alamazsak da kötü olur. 170 dolar karımız 120 dolara düşer. Her türlü karda bitiririz. Sıkıntı olmaz yani. Şu an 170 dolar net kardayız. 10.55 ile açtık. Karımız da düşer. Kaça düşer? 120'ye düşer. Yine karda kapatırız videoyu. Ama birimize güzel bir şey atman lazım derken bu kadar da kötü vereceğini düşünmüyordum. Çünkü her seferinde birimize bir şey veriyordun genelde. Yakışmadı. 40 dolara en sağdaki lavuğa verdin. Helal olsun sana. Hiçbir şey demiyorum. Ortadaki abimize de ver. Bize verme. Bize verme. Biz buradan battık büyük ihtimalle. Aynen biz battık hocam. Yapacak bir şey yok. En sağdaki arkadaş güzel kazandı ama 88 cent kazandı. Buradan dediğim gibi daha da zorlamak istemiyorum aslında ama şu düşük kasalardan bakalım bir de. Mesela size şu kasaları da göstereyim. Bu kasalarla böyle geliyorsunuz hocam. Açıyorsunuz mesela 50 cent kastan 260 dolarlık şeyler düşürenler var. Mesela 5 tane açtım şundan. Etkinlik puanı nasıl kullanıldığını da göstereyim sizlere. Buradan geliyorsun. Bakıyorsun kaç verdi? 5 dolara. 5 dolara 4 dolar verdi. 10 tane de bu jetondan verdi. Sat bunları hocam. Geliyorsun bu jeton kısmına. İsterseniz depozit attıkça burada biriken jeton oluyor. Bunları toplayıp oynayabiliyorsunuz. Burada jetonun düşme olasılığını görüyorsunuz. Jetonun neden düşmesi önemli, onu da yine size söyleyeceğim. Ayrıca burada çark var. Mesela buraya kaç koyarsanız o kadar sizin adınız daha çok dönüyor. Size çıkma olasılığı da o kadar artıyor hocam. Gördüğünüz gibi koyduğunuz şeye göre de içinden çıkan şeyler belli oluyor. Jeton kasası var. Bu jeton kasasında da ne yapıyorsunuz hocam? Yani burada depozito atıyorsunuz, tamam mı? Skin oluşturucu değil. Depozito diyorsunuz hocam. Mesela bakın kaç tane şuradaki arkadaşlar gibi Diyelim ki birinci oldunuz. 9175 tane bu etiketle bir tane 1100 dolarlık case ardından alabiliyorsunuz. Veya 7695 tane koymuş bu arkadaşımız. 700 dolar etkinliğin bitiminde 676 dolarlık bir kukuri alacak. Mesela burada Moitis diye bir arkadaşımız var. 5140 tane etiket koymuş. Bunları çıkarması da çok kolay. O 50 cent ya da 1 dolarlık kasadan farmlasanız yetiyor hocam. Buraya geliyorsunuz, 454 dolar gibi böyle bir sürü var. Mesela 1200 tane koysanız 100 dolarlık AK alıyorsunuz gibi. Eğer burada kasarsanız dediğim gibi gayet güzel şeyler alabilirsiniz. Ayrıca face kısmı falan var. Burada face levelinize göre bir şeyler oluyor. Ben de tam bilmiyorum. Skin oluşturucu kısmında da mesela 10 tane var bende. Hepsi diyorum. Skin oluştur diyorum hocam. Buradan koydum mesela buraya. Tamam, gayet güzel. Mesela burada bir tane şey oldu. Gayet temiz oldu. Burada etkinlik mağazasından yine bu etiketinizle de bir şeyler alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bunları oynayarak o kasalarda, etkinlik kasalarından açabiliyorsunuz. 170 dolar karla kapatacağımıza 120 dolar karla kapatıyoruz. Daha da zorlamak istemiyorum ben. Sizler de burada oynayıp katlamak isterseniz yine buradaki promosyon kodu kısmından NEKEC uygula diyebilirsiniz. %10 bonus ve 70 centlik bedava bakiye alabilirsiniz. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere hocam. Bay bay.